Herkese merhaba, yeni video hoş geldiniz. Bugün salı günü ve biz tekrardan eve gidiyoruz çünkü ben telefonumu unuttum. Ne olur ne olmaz telefonsuz uzaklara gitmeyeyim. O yüzden tekrardan eve gidiyoruz. Ama yani yeni çıkmıştık evden, o yüzden sorun yok. Tam otobana çıkmadan aklıma gelmesi iyi oldu. <laughs> Son vlog izlediyseniz eğer Melis hastaydı ama tekrardan iyileşti. Bugün yine de ben onu evde tutuyorum. Ya dün aslında iyileşti. Bugün gidebilirdi ama ben bir ekstra gün daha evde tutmak istedim. Ateşi çoktan indi. Dün de çok güzel yemek yedi ama dediğim gibi bir ekstra gün daha onu evde tutmak istedim. Bir hava çıkmak için, hava almak için çıkıyoruz zaten, öyle uzun süre dışarıda kalmayacağız. Çocuk hasta olduğundan beri, 4 günden beri evde. Okey, ben hızlıca gidip alayım. Aldım. Çiçek mağazasını bir tur atıp geleceğiz. Her sene yapıldığı gibi yine bu sene çok güzel bir Noel display yapmışlar. Hollanda çiçek mağazalarında hepsinde değil ama çoğu yapıyor. Her sene ta işte Haziran'da mı Temmuz'da mı ne başlıyorlar bile. Ve işte Ekim'de bitiriyorlar ve halka açıyorlar. Haydi aşkım gidelim.
Zie daar ook.
Evet ya, şarkılar markılar.
Oei, joh, deze plakt nu ook.
Ekim'de başladık.
Oh.
Noel şarkıları. Ne kadar büyük toplar bunlar Melis.
Kijk aan, kijk eens.
<laughs> Die zijn wel erg groot.
Ze zijn even groot, hè?
<laughs>
Oh.
Valla Mete o da şey yapar. Top gibi vurur.
Deze kerstballen zijn binnen en buiten te gebruiken.
Baksana. Aa, hem içerisi hem dışarısı içinmiş. Kaloriferleri kapatın bunu giyin yazmışlar. Girişi.
Kijk het droogje.
<laughs> Her sene zaten Efteling'e şey yapıyorlar. Efteling teması yapıyorlar. Wow Mete.
Kijk eens.
Wow. Dat is mooi. <laughs> Wow. Görüyor musun Mete topları?
Lijkt echt van de winkel van Droogjes. Winkel van Droogjes. Maar dan...
Hepsi nasıl parlıyorlar. Gerçek hayatta çok çok daha parlıyorlar.
Oh, dit is echt zacht.
Bu sene altın ve mavi yapalım diyoruz. Aynı bu renk kombinasyonu işte. Şöyle.
Kijk maar hier naartoe.
Güzel.
Er is ook echt heel veel vogels.
Ne düştü? <laughs> Ay Allah'ım ya. Çirkin.
Kijk. Dit is echt Elsa.
Vay. Ay şu renk çok güzel. Şu toplar çok güzel.
Kijk, deze is al versierd.
Ya hazır.
Dat is wel leuk.
<laughs>
Je wilt zelf
Wow. Melis renkli ışıklığı beğendi. Ya gördüm. Dönüyor, etrafında dönüyor. Ya görüyor musun? Bak dönüyor. Gel. Ya. Ya. Bak, bak geliyor bak. 129 euro bayağı da varmış yani. 130 euro. 129.99. Renkler sürekli değişiyor. Ya. Her yer cıvıl cıvıl.
Dat is een kerstman. Die is aan het knutselen.
Ya efendim. Wow, bunlar güzelmiş. Evet.
Maar kijk, daar achter het glas, die.
Ama süs.
Die lijkt echt.
Süs soba.
Onze wens komt uit.
<laughs> Mete çıkmak istiyor ama burada bırakamam. Gerçekten her yerde böyle kırılacak şeyler var. Ya evet ya çok güzel <laughs> biliyorum aşkım. Hepsi çok güzel. Ya. Melis'le anlaştık. Bu sene ağacı mavi ve altın rengi yapacağız. Pembe yapmayacağız. Zaten son birkaç senedir hep pembe yapıyoruz.
Wat?
Kom je dan elke dag?
Ja, tuurlijk.
Echt waar?
Ja.
Serieus?
Ja.
Oh, Melis. <laughs> Ik dacht één keer per jaar of zo.
Nee. Eén keer per jaar, dat is echt kort. Dat is echt weinig.
Ben öldüğümde hani mezara ziyareti konuşuyorduk da hani Melis soruyordu işte Türkiye'de mi gömüleceksin, burada mı gömüleceksin? Onları konuşuyorduk işte. Hollanda'da gömülmeni istiyorum dedi. Çünkü seni her gün görmeye gelmek istiyorum dedi. Ziyaret etmek istiyorum dedi her gün. Onu dedi. Her gün yanıma gelecekmiş. <laughs> Ay. Yerim kız seni ben ya. Atma oğlum ya. <laughs> Oh, muz da alalım.
Nee, banaan.
Muz alalım mı? Ya, die is goed. Gel. Atmasın işte. <laughs>
Hoe dat? Hij wil dat steen.
Aldık ki bir tane. Okey. Nereye gidiyorsun? Hayır, onları almıyoruz. Biz onları yemiyoruz. Gel. Domuz eti alıyor. Gel. Başka aşkım? Can ne istiyor? Çikolata. Ya aşkım?
Mag ik dat?
Tamam.
Wat voor mij? Want anders.
Al aşkım tamam. Mert için de al tabii. Yerim seni. Kardeşini düşünüyormuş. Onu yap. Okey. Ya. Melis çikolatasını yedi. Mete'ye yatırdım. Uyuyor. Şimdi Melis'le birlikte film izleyeceğiz. Disney'den şey izleyeceğiz. Hocus Pocus. İkinci bölümünü izleyeceğiz. Evet. Benim çocukluk filmim birinci bölümü. İkinci bölümü de daha işte yeni çıktı.
Onu giydim ya. Ya onu giydin, şimdi bunu giyeyim. Gel. Ya onu giyeceksin ya. Ayakkabı düşmesin. Aç ya. Giy. Aferin. Şu. Tada. Buna gerek yok, bak giydim. Buna gerek yok ki. Bunu mu giyeceksin? Hı. Böyle daha mı iyi? İn böyle.
<laughs>
Bunu da ben giyeyim.
Eentje van deze. Kijk, eentje van deze. <clears throat> Ga je filmen, ga filmen. Film, ja. Ga filmen. <laughs> Hij filmt echt leuk.
Şimdi.
<laughs> Nee. Oh nee, dan moet je echt op de klas zetten.
Bana verir misin? Bunun içine sokuyor ben.
<laughs> Hij filmt wat hij heeft.
Ne öyle olmuyor. Ne? Dankjewel. <laughs> Melis seçiyor bugün yemekleri ve krep istedi. Nutellalı krep tam olarak. Ve ben de tam dedim, kız zaten 3-4 günden beri sürekli istifra ediyor. O yüzden istediğini yiyebilir. Mert de Melis'in sayesinde yiyecek. Mete'ye de pekmezli yapacağım. Ben 3 yumurtalı yapıyorum. 3 yumurta, bir bardak süt, bir bardak un. O kadar. Bol yumurtalı yapıyorum yani. Hangi bardaktan sütü koyuyorsam aynı bardaktan şuradan koyayım. Unu da koyacağım. Un. Geçenlerde Action'de şöyle bir yeşil ekran gördüm. Eğlenceli olur dedim yani. Çocuklarla böyle güzel eğlenceli şeyler yapabiliriz diye düşünerek aldım. Şimdi onu denemek istiyorum. Montaj programında biliyorsunuz işte yeşil ekranın üzerine böyle istediğiniz her şeyi koyabiliyorsunuz. O yüzden onu bir denemek istedim. Bakalım nasıl. Şöyle şu şekilde Aslında telefon için yapılmış çünkü hani gördüğünüz gibi bu, yani böyle yakından yapacağım. Çünkü burasılar hala da beyaz ya da çevirmem lazım ama çevirdiğimde de olmuyor yani. Onun için yapılmış değil ama telefon için gayet uygun. Şöyle.
Ah. Wow. Ah, nu we in het vliegtuig. 3, 2, 1. Oeh. Oh, kijk, kijk. Hallo.
Efendim?
Wow.
Oh, wow.
Sappie.
<laughs>
Oh. Die andere. Nee, hij wil die, hè? Hij wil die. Slapje.
Şimdi bana veriyor bak.
Evet. Babam yedirecekmiş.
Hangisi de yiyorsa gösteriyor.
Evet, onu gösteriyor. Ondan sonra babamın eline veriyor onu ver diye.
Teyze, lakin abi yiyeyim.
Ay, hiç güleceğim yoktu Mete sana.
Yaptım.
Gösteriyor bir de onu yiyeceğim, bunu yiyeceğim diye.
Neyse, bak şimdi alıyor bana veriyor.
Ha.
<laughs> Ne mi yiyeceğim?
<laughs> Dedesi yedirecek.
Daar is een nieuwe hand.
Direkt ağzına alsana. Aracı kullanıyor. Yemek yemek için tüsüpörsün.
Annem de bana mantı getirdi.
3, 2, 1.
Mantı yapmışlar teyzemle birlikte. Bir poşete bana getirdiler.
Bu böyle bir şey.
Dat ik
Bunu hamurun üstüne koyuyorsun.
Nee, niet doen.
Ne?
Nee.
He, hamuru bunun üstüne koyuyor.
Hamur bunun üstüne koyuyorsun.
Ondan sonra o deliklerine et koyuyor.
Sonra böyle böyle bastırıyorsun.
Yo, bastırmıyorum.
Ne yapıyorsun?
Üstüne bir kat daha hamur koyuyorum.
Ha?
Ondan sonra üstüne oklavayla geçiyor. Kendi kendine kesiliyor. Altına düşüyor. Hepsi bir. Ya kolay işte.
Je wordt toch maar lopen.
Ben ilk defa görüyorum bunu ama.
Ya olabilir.
Şöyle bir şey.
Als je nodig is, zei ik.
İnşallah.
He.
Mantı aparatı.
Ya teyzen almış iki tane de.
Ha.
Ben de oraya gittim.
Mutfak satılan bir yer, mutfak malzemeleri satılan yer mi?
Ya Paşabahçe hani Winkel'ları var ya.
Ha, orada tamam.
Oralarda satılır. Kayınvalidene sorarsın, o söyler sana.
O da bilir ya, bilir o da.
Yemiyorum ya, korkuyorum. Bir kere hastaneye kaldırdınız ya beni. Bütün gece. Ya şimdi o zamandan beri yemiyorum, korkuyorum.
Ben de hamsiyle öyleyim.
Evet, sen de hamsiden.
Hamsi yemeyeli seneler oldu ya. En son ne zaman hamsi yediğimi hatırlamıyorum.
Evet işte. Ben de mantı.
Hamsiyi o kadar çok severim ki hamsiyi her yediğimde hastalanıyorum. Yani kusuyorum resmen. Midem rahatsızlanıyor.
İşte ben de mantıyı yiyince öyle olmuştum. Şimdi korkarak yiyorum.
Ben hamsiyi en son ne zaman yedim biliyor musun?
Şey, kayınvaliden de.
Akçakoca'da.
Evet. <laughs> Beraberdik ya.
Sen de vardın değil mi o zaman? Ya Akçakoca'da.
Evet, beraberdik.
Ta işte 2008.
Nişanlıydın o zaman. Evli değildin, nişanlıydın.
Nişanlıydım. Evli bile değildim. Doğru ya.
Evet, nişanlıydın.
Ik heb hier nog steeds niks ingestopt. Daar. Kan niet, hè?
Çocukların üçü de uyudular. İlan futbola gitti. Ben de şuraya şu ışıkları asacağım. Bunu birkaç gün önce Action'dan almıştım. Şöyle perde gibi. Şuraya güzel olur diye düşündüm tam kapının yanına. Onu asacağım ama ondan önce The Ordinary'den ezberlemişsinizdir ama sürekli aynı şeyleri alıyorum. Kozmetik alışverişimi göstermek istedim. Cilt bakım özellikle. Şöyle neler aldım? Niacinamide aldım. %10 ve içinde %1 zinc de var. Bunu sabah kullanıyorum. Bir serum. Şimdi gösterdiklerimin hepsini aynı anda kullanmıyorum. O yüzden hani hepsini aynı anda mı yüzüne sürüyorsun gibi şey olacak ama hepsini aynı anda sürmüyorum. Farklı farklı zamanlarda sürüyorum. Alpha Arbutin bu pigmentasyon için çok iyi. Bu cilt lekelere çok iyi geliyor. Bu da böyle transparent bir serum. Bu lekeleri açmak için işte. Hyaluronik asit %2 ve içinde B5 de var. Bu sanırım The Ordinary'nin en popüler ürünlerinden biri. Niacinamide ile birlikte. Bu da böyle transparan bir serum. Buffet. Şöyle bu anti-aging için bir serum. Bunu akşam kullanıyorum. Bu gece rutininde. Bu da Buffet. Bu da anti-aging ama bunun içinde copper peptides da var. Bu mavi bir serum. Şöyle. The Ordinary'nin nemlendiricisini. Bunu her zaman kullanmıyorum. Ama evde bulundurmayı seviyorum. Diğerleri bittiğinde bunu kullanıyorum. The Ordinary'nin bunu ilk defa kullanacağım. Bunu hiç denemedim.
Bu da temizleyici. Hem makyaj çıkartıyor hem yüzü temizliyor. Bunu hani suyla birlikte yıkamak için. Bence şimdiki nesil o kadar şanslı ki, o kadar çok bilgi var ki. Yani benim çocukluğumda güneş kremini sadece gerçekten böyle hani yazın tatilde böyle denize giderken sürerdik. Öyle günlük sürmek nerede bilmezdik yani. Hiç olur mu, her gün sürülür mü? Çünkü bilgi yoktu. Bir de şimdiki ürünler o zamanki ürünler gibi değildi. O zamanlar güneş kremleri böyle kalın kalın yüzünüze sürdüğünüzde böyle bembeyaz oluyordunuz. Hem bilgi yoktu hem ürünler bu kadar iyi değildi. <clears throat> Ben artık resmi olarak 40'ı geçtim. Arkadan televizyon ışığı vuruyor ama bir tane cildimiz var. Ona da işte iyi bakmak lazım diye düşünüyorum. Ha, bu arada onu da anlatmayı unuttum. Mete dün kreşe ilk defa gitti. Sadece 2 saatliğine gitti. Yani alışmak için gitti. Ve çok iyi geçti. Yani bana fotoğraflar yolladılar. Ben onu bıraktıktan sonra işte önce bir köşeye çekilmiş. Herkesi önce izlemiş falan. Orada kendine bir oyuncak almış. Önce oyuncaklarla falan oynamış. Blokus oynamış. Ondan sonra işte gelmiş de başka bir kızla oynamış. 2 tane şey vardı işte, bakıcı vardı. Bakıcı işte şey dedi. Çok böyle hani yabancılık falan ki ben şaşırdım. Çünkü hani Mete hemen öyle herkese şey yapmaz ama işte kucağımıza geldi, bize sarıldı, işte şey yapmadı yani dedi. Yabancılık öyle çekmedi dedi. Bizimle işte knüffel yaptı dedi. İşte böyle sarıldı şey yaptı dedi. Bir tane kızla çok oynamış. Bahçede oynamışlar biraz, tavukları falan beslemişler. Ama beni gördüğünde bana koşa koşa geldi, sarıldı bana. Ay, öyle iyi geçti yani. Ondan sonra haftaya yine 2 saat gidecek. Öyle yavaş yavaş alıştıracağız. Şöyle şu kadarcık, 1 metre yani, 1 metre gibi. Bakalım yarın Mete uyandığında bu hala burada olacak mı yani, bir kere çekse. Hepsi aşağı düşecek. Şöyle. İnşallah rahat bırakır. <laughs> Göreceğiz yarın. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. İnşallah bir dahaki videoda tekrar görüşmek üzere.